Herkese selam arkadaşlar, Oyun Vakti kanalından Hitman Sniper Challenge'a başlayacağız arkadaşlar. Çok kısa süre bir demo tarzında bir oyun arkadaşlar. Hitman Absolution bitti arkadaşlar. Onun ek paketi olarak Sniper Challenge var arkadaşlar, Steam'den alırken. Onu da veriyorlar. Bu 15-20 dakikalık oyunu deneyeceğiz bakalım. Bakacağız nasıl bir oyunmuş. Kısa bir oyun zaten.
Welcome to Chicago, 47. Your main target, Richard Strong Jr., is the CEO of Stallion Armaments, a high-profile weapons manufacturer.
Chicago'ya hoş geldin 47.
Richard Strong is an exceedingly private figure who rarely moves in public, so the best window of opportunity is during his brief appearance at the company's annual retreat. However, keep in mind that the place will be packed with witnesses.
Okey.
Our client wants Richard Strong eliminated, along with his entire host of bodyguards. Apparently, he wants to send a message.
Ha.
Richard Strong is highly punctual and will only mingle with his employees for 15 minutes. At precisely 6 o'clock, he will leave the premises, so be mindful of the time. There should, however, be plenty of opportunities for a more silent approach.
Tamam abi.
I know you appreciate that. Good luck, 47.
İyi şanslar 47. Sağ ol bacım. Sen Diana mısın, kimsin sen? Sesin senin başka biri. Ha, susturucu taktık. Evet arkadaşlar, Hitman Sniper Challenge'a başlıyoruz. Bu az önceki Rich.
I hope you have a good view of the roof, 47. Your main target is arriving.
Ha, tamam. F1'e basıp notebook'tan misyona bakabilirsin diyor. Evet arkadaşlar, bu dallama indireceğiz bu lavuğu. Bu lavuğun indireceğiz. Sonra bodyguardlar var. Onları da indirecek pislik arkadaşlar. 15 dakika süremiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol aşağıda. Bir yandan burada parti veriyorlar. Bu partinin şeyinden faydalanarak For Release mi? 2012. Ha. Bu dallamayı öldüreceğiz işte arkadaşlar. Bizim dallama da geliyor.
That's your main target, Richard Strong.
Aynen. Ana hedef diyor Richard Strong. Güçlü Strong. Bunun arkadaşlar 15 14 tane mi bakayım? 3 4 5 6, aynen 14 tane bunun şeyi var arkadaşlar. Bodyguard'ı. Bunları tek tek avlayacağız. Sonra bu iti avlayacağız. Şöyle yaparak da içgüdüden bakıyoruz nerede olduklarına dair. Kim lan? Ha, şimdi şu açılışı Şu aptalla yapalım diyeceğim. Şununla yapalım o zaman. Şu dim öyle sabit duruyor. Ama sabit durmanın hayati yanlışı olduğunu anlatan. Ha, pekmezini de akıttık oraya. Tamam. Oh. Yok yok, fark etmediniz. Siz fark etmediniz hocam. Ha. Oh. Hiçbirini ıskalamadık. Böyle gidiyoruz.
It's a good idea to take out the guards close to the edges.
Allah.
The streets below are empty at this time of day.
Oh.
Excellent way to conceal a body.
Eyvallah. Eyvallah bacım, hepsini öldüreceğim ben bunları. Heh. Aşağıdakileri hallettik galiba. Tamam, ne yapalım? Şunu da halledelim biz. Değil mi? Başka biri var mı orada? Ha, şurada da varmış. Ana. Ha, bunlar gidiyor. Gitsin bu gerizekalılar. Tamam, şu salağı alırız diyeceğim. Yok yok, almayalım. Heh. Bunlar şöyle konumlansınlar arkadaşlar. Tek tek avlayalım mesela. Yani şu dayı oğlunu avlayalım mesela, değil mi?
We're about to place the phone call. Let's hope the target steps outside.
Başka var mı? Tamam. Birader sabit dur, yürüme de bir vuralım bak. Hop. Of. Siktir ya. Hadi hayır hayır, vur vur.
The guards have discovered a body. Make sure to conceal your kills.
Süper gidiyoruz arkadaşlar. Bak it ya oğlum, sabit dur ya. Te.
<laughs> Şeye vurduk lan. Şarjör değiştirsene lan. Hitman'e bak. Tamam. Ha, aşağı indi, şu sığırı alırız. Hop. Seni de kaşla göz arasında vuracağım. Oo. Daha 10 dakikamız var. Rahatça avlarız bunları. Tamam. Bizim hıyar orada bak. Seni gözünden vuracağım oğlum. Senin ağzının ortasından vuracağım. Ha. Bunlar partiden de vurulduklarını anlamıyorlar arkadaşlar aşağıdakiler. Sesten.
Well done, 47.
Heh, hepsini akladık arkadaşlar.
Leave your position and the agency will take care of cleanup.
Aynen öyle. Hepsini indirdik. 5 dakika bile sürmedi. Tam 5 dakika sürdü. Aşağı yukarı. Heh. Aynen öyle. Hepsini harcadık. Easter egg'i açmıştık da anlamadım. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, Hitman Sniper Challenge'da böyle bir oyundu arkadaşlar. Kısa bir oyundu dediğim gibi, demo gibi bir şey. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğeni ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, Hitman serisilerini bekliyorsanız çekmemi, hani Absolution'ı beğendiyseniz diğerlerini de çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Çekerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.